Şimdi olmaz. Çok sıra var da gönder. Başka zaman gelsin.
Eyvallah. Sıra var kardeşim, yer yok. Sonra gel.
Yok, ben arabamı yıkatmaya gelmedim.
Ne yapmaya geldin abicim?
Hepinizi sıra dayandan geçirmeye geldim.
Ne diyorsun lan sen? Ha!
Ben mi gidip üstümü değiştireyim? Akşama gider ıslatırız.
Tamam abi, akşama görüşürüz o zaman. Ne oldu lan buna? Ne oldu oğlum buna?
Nereye gitti lan bu herif? Çabuk bana onu bulun. Buralarda bir yerdedir. Böyle bir arabayı bırakamaz. Siz ikiniz böyle gidin. Sen de böyle.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
O kuyumcudaki adamlar size bir yanlış yaptılar mı? Cevap ver! O adamları daha önceden tanıyor muydunuz? Size karşı bir kötülükleri olmuş muydu?
Hayır abi. Öylesine. İşlek cadde diye seçtik orayı biz.
Yani ben de adamları boş yere dövüyorum diye üzüldüm bir ara.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum dert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Orada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar amirim.
İdil Hanım'ı almaya gelmiştim. Geldiğimi haber verir misiniz lütfen?
Baş üstüne. İdil Hanım, Ali Bey geldi.
Tamam, hemen iniyorum.
Geliyor amirim.
Artık benim de yetki ve selahiyetlerim var. Karışmam sonra.